İki eski madde bağımlısı Tanrı'nın onları nasıl kurtardığını ve şimdi başkalarının özgürlüğü bulmasına nasıl yardım ettiklerini paylaştı.
İki eski madde bağımlısı Tanrı'nın onları nasıl kurtardığını ve şimdi başkalarının özgürlüğü bulmasına nasıl yardım ettiklerini paylaştı. Eski bağımlılardan biri olan Rich Wal, uzun bir süredir madde ve alkol bağımlılığının pençesinde olduğunu, başarısızlık ve çaresizlik dolu bir hayat yaşadığını anlatırken, her şey çok kötüydü, aşırı doz nedeniyle birçok kez ölümle yüzleştim dedi. Rich, eşi Shay ile birlikte şimdi Batı Virginia'da davranışsal sağlık merkezi işletiyor ve Facebook hesaplarındaki bir milyondan fazla takipçiye hizmet ediyor. İntihar girişimlerinde bulunduğunu söyleyen Shay, yaşamak için bir nedenim yokmuş gibi hissettim, ümidim yoktu dedi. iki bin on beş yılında Shay uyuşturucu satıcılığı suçlaması nedeniyle tutuklandı ve yirmi iki yıl hapis cezasına çarptırıldı. Hayatının en karanlık döneminde Tanrı'ya dönen Shay, hayatımı eskisi gibi hayal edemiyordum. İşte o zaman alçak gönüllü bir yürekle Tanrı'ya yalvardım ve yardımını diledim. Hücrenizde sizinle birlikte olan tek kişi Tanrı olduğunda aranızda çok özel bir bağ oluşuyor dedi. Çift, Tanrı'nın güçlü elinin hayatlarını nasıl değiştirdiğine şahit oldu. Çift, Tanrı'nın kendilerine ikinci bir şans verdiğine inanıyor. Çift yakın bir tarihte madde ve alkol bağımlısı bir satanistin hayatını Rab'be nasıl teslim ettiğine şahit oldu. Rich, Tanrı insanları çukurdan çıkarmaya ve madde bağımlısı suçluları öğrencisi yapmaya devam ediyor. Tanrı hayatımızda mucizeler gerçekleştirdi dedi.